Niğde'den geliyoruz. Tamam, pırıl pırıl ışıklar, çarşının içi. Fakat arka sokaklara geçtik mi tam bir savaştan çıkmış bir ilçe gibi görünümünde. Kerpiç binalar yıkılmış, edilmiş, yerine hiçbir şeyler yapılmamış. Ondan sonra yani yıkık dökük, mezbelelik bir bor. Aslında şehrin içi tamam ama ha, eksikleri var ama etraf çok kötü. Bu e, yıkılan binaların yerine ne yapacağız, ne olacak? Yani ne düşünüyorsunuz?
Ya burada
Süleyman Soylu bir laf söyledi. Ee, dedi ki işte önce yıkın, mahkeme kararı peşinizden gelsin dedi. Tak, o söze binaen yıktılar. Fakat yerine bir şey konmadı.
şimdi şöyle beş yıl önce kentsel dönüşüm yapacağız, yıkacağız, yapacağız diye gelen bir yapı var. Bugün bir adım dahi gitmeyen bir yapı. Ben Bor Belediyesi'ni teslim ettiğimde yüz kırk dört tane daire bitmiş, sıfır, kaloriferli, lüks daireler e, belediyenin.
Belediyenin
Belediyenin arsalarını değerlendirdik, kat karşılığı verdik. yüz kırk dört tane net dairemiz vardı ve hiç borçsuz, yirmi beş kuruş borcu olmayan, İller Bankası dahil piyasaya hiçbir borcu olmayan, İller Bankası'na borcu olmayan sekiz milyon lira, o günün parası da sekiz trilyon lira e, artıda olan banka hesabı olan bir belediye devrettik. Ve bu yüz kırk dört dairede biz şunu yapacaktık. Diyecektik ki Harım'da, Sokubaşı'nda, Dik Mahallesi'nde, Kala'da, İlaldı'da vatandaşımıza gidecektik.
İlallı'da.
Eski evini, arsanı, orada duran şey, bir komisyon kuracaktık. İki dairesi hakkı iki daire, bir dairesi bir daire, iki buçuk dairesi iki buçuk daire verecektik, alacaktık. Orada kentsel dönüşüm yapacaktık. Ben bu yüz kırk dört daire ile en az üç mahallemizin kentsel dönüşümünü bugün tamamlamış olurdum. O dön, bir döndürsek olayı zaten kendiliğinden gelecekti. Bizim yapımız o. Kimseyi mağdur etmeden, kimsenin hakkını yemeden, müteahhit beklemeden, iyi oldu kötü oldu demeden gidecekti. İnsanları hiç uğraştırmadan, yormadan sıfır dairesine oturacaktı. Eski arsasını alacaktık, evini alacaktık ve orada kentsel dönüşüm yapacaktık. Ama bunlar olmadı.
Bugün
Bugün tabii ki bunun arkasına sığınmıyoruz.
otuz bir Mart'tan sonra
otuz bir Mart'tan sonra bunun arkasına sığınmıyoruz. Arkadaşlarımız çalışıyor. İyi bir ekibimiz var. Çok acil bin konutluk bir proje üretmemiz lazım. Bin konutluk. Çünkü ben seçim çalışmalarında şunu gördüm. Biraz önce dedim ya, o organize sanayinde çok güzel gelişmeler var.
evet.
Ama orada çalışan insanlarımızın konut ihtiyacı var.
Ve bu arkadaşlarımız çoğu ev bulamıyor. Niğde'de oturuyor, Bahçeli'de oturuyor, Kemerhisar'da oturuyor. Bu eski mahallelerimizi öncelik sırasına göre alelacele hemen bir anda alıp bin konutluk bir proje üretmemiz lazım. Ele alacağız, bin konutluk bir proje üreteceğiz. Bu konutlar sosyal konutlar olacak. Vatandaşımızın kira öder gibi ödeyeceği, tamam mı?
Uygun.
Uygun şartlarla vatandaşımıza sunacağız. Hem kentsel dönüşüm yapacağız inşallah. Hem de bu konut ihtiyacını gidereceğiz vatandaşın.
Şimdi insanlar, özellikle Borlular e, bu konuda da Niğde'ye gidiyor. Niğde'de oturan çok Borlu var. Gidiş geliş yapan.
Çok, çok.
Hatta başkanımız da oturuyor galiba.
Başkanımız da orada. <laughs> Şimdi gelecek, geliyor.
Şöyle ben de otur ben de oturuyorum da ama hayır, be, benim işim Niğde'de.
<laughs> Sen de oturuyorsun ama burada. Sen de... Abi senin işinle iyi dedi.
Benim işim Niğde'de.
Doğru, tamam.
Ondan sonra e, ya oturuyorlar e, orada en çok biz esnaftan şunu şikayet ediyoruz. Ya Borlular gidip Niğde'den alışveriş ediyor, Mersin'den alışveriş ediyor, Kayseri'den alışveriş ediyor. Bor'un ticaretinin zayıflığı konusunda çok şikayet var. Ticaretinin.
Evet, doğru.
Yani özellikle esnaflar şikayet ediyor. İnanın ben çoğu zaman Bor'a geldiğimde geceleri veya şeyde çocuklara, arabada çocuklara soruyorum. Ee, İlaldı'dan, bizim mahalleden başlıyoruz. Çocuklar gide işte istasyon caddesinde kayınpedergilin oraya gidiyoruz. Kaç kişi görüyorsunuz sayın. İnan o derece az insanlar, yani sokağa da çıkmıyor, Borlu şunu yapıyor. İşinden çıkıyor, evine gidiyor. Yani bir şey yok. Ee, nasıl diyeyim, sosyal yaşam hadi yok. Ee, onun harici bir hayat yok burada. Sanki ölü toprağa serpilmiş bir ilçe. Bunu nasıl canlandıracaksınız? Niye böyle? Veya önce sebeplerini konuşalım. Niye böyle?
Şimdi burada tabii kimse kendini geriye çekmesin. Hepimizin suçu var. Siyasilerin de suçu var. Bizim de suçumuz var. Esnafımızın da suçu var. Yani bu noktada e, bazı böyle kısır döngülere giriyoruz. Beni kimse yanlış anlamazsa şunu söyleyeyim. Bizim Bor ölçeğinde Niğde ile, Kayseri ile, Konya ile, Ereğli ile, işte büyük şehirlerle, çevremizdeki neye sayarsanız sayın, buralarla rekabet edebilecek kaç tane esnafımız var? Fiyat ve kalite anlamında.
Doğru.
Şu anda bizim bir özelliğimiz var. Bana da kimse kızmasın. Yani bu öz eleştiri. Bunun içinde ben de varım. Kendimi de eleştiriyorum. Şimdi birazcık üç beş kuruş kazandık mı hemen bir arabamızı değiştiriyoruz. Bir evimizi değiştiriyoruz. Bir de kızıma ev alayım. Bir de oğluma ev alayım. İşletmemize ekstra bir para koyup yatırım yapın.
Yatırım yapılmıyor. Geliştirme.
Geliştirme, işte rekabetçi bir yapıya dayanma, yani çevreyle rekabet edebilecek kalitede, fiyatta, yani biz işletme sermayesini artıracak böyle bir yapı maalesef yok.
Ve akşam oldu mu, nedense saat beş oldu mu hemen kapıyı kilitliyoruz. Sanki çok zenginiz, şeyiz. Hemen gidiyoruz. Ama şurada bir şey söyleyeyim. Mesela esnafımız e, diyor ki işte iş yok, kapatıyor.
Yalnız dükkan da olmadığını söylüyorlar.
Tabii o noktada da ben şunu söyleyeyim.
Yani dükkan eksikliği, iş yeri eksikliği.
Mesela e, dükkanlarımız ufak.
Evet.
Birincisi. Ama burada bir Haydar Özalp Caddesi'ni mesela şeye sokamadık. Devreye sokamadık.
Doğru.
Kısmen oldu ama sokamadık. Haydar Özalp Caddesi'ni çok acil bir şekilde bir devreye sokmamız lazım.
Dolduramadık.
Yine şehrimizin içinde mesela bu eski hamamın oradaki hanlarımız var, oradaki dükkanlarımız. Orada bir bir yapı ortaya çıkartmamız lazım.
Çok eski haliyle duruyor.
Orada aslında bir şeyleri çözüyorduk. Felek yar olmadı. Dokuz buçuk sene uğraştım orada ben. Ee, han dediğimiz yer var biliyorsunuz.
Biliyorum biliyorum.
İzale-i şurada çıkarttım.
Hamamın karşısı.
Tamam mı? Karşısında İzale-i şurada çıkarttık. Tamam mı? Ama bizden sonraki şeyimiz, belediyemiz orayı almadı. Benim niyetim şuydu. O hanı komple İzale-i şuradan alıp dükkan sahiplerine dükkan verecektik. Tamam mı? Alt tarafta bir katlı otopark, üst tarafında bir iş merkezi şeklinde düzenleyecektik. Ama daha sonra bu da yarım kaldı. Tabii ki bunların arkasına sığınmak gerek yok. Bu konuda iyi bir çalışma yapmamız lazım. Önümüzde güzel günler var diye düşünüyorum. Organize sanayinin bu gelişmesiyle beraber burada bazı yapıların değişeceğini düşünüyorum. Ticaretin artacağını düşünüyorum. Bazı şeyler kendiliğinden değişecek. Biz istemesek de değişecek. Yeni yollar açmamız lazım. Yeni ticaret merkezleri yapmamız lazım. O gün gezerken mesela bir tanesi dedi, bir iş merkezi niye yok başkanım dedi, burada dedi.
Evet.
E şimdi yani dedim,
Yalnız şöyle bir şey var. Yıllar bak ellinci yıl sitesi. Yıllar evvel düşünülmüş aslında. Bir ellinci yıl sitesi.
tabii
Yani onun üzerine hiçbir iş konulamadı aslında. Yani o tarz bir böyle bir e, iş merkezi konulamadı aslında.
ben e, şöyle, bu bir arz talep meselesi aslında. Mesela diyoruz ki niye gelmiyor, niye diye gidiyor. Bu noktada biraz çalışmamız lazım. Eğer cazip şekilde bazı şeyler yapabilirseniz ben bunun değişeceğini düşünüyorum. Mesela bir tanesini söyleyeyim. Ben Kayabaşı'nı yaparken hep onu düşündüm. Kayabaşı'ndaki etkinliklerde de onu düşündüm.
Evet.
Vatandaşımız dışarı çıksın. Ya bir çıkaralım dışarıya. Yani akşamları eşini, dostunu alsın, çoluğunu çocuğunu alsın, hanımını alsın, dışarıya bir çıksın. Bir baksın, hem eğlensin, hem hoşça vakit geçirsin, yürüsün. Tamam mı? O anda ben şunu fark ettim. Kemerhisar'dan, Bahçeli'den, Niğde'den binlerce insan geliyordu.
Evet, evet.
Şimdi oradan şunu düşündüm. Peki bir şey yaptığınız zaman bu insanlar buraya geliyorsa ticari yönden de eğer bazı şeyleri becerebilirseniz e sizde bir Niğde'de de yüz küsür bin potansiyel var.
İnan geçmişte geçmişte ben e, çalıştığım daireden dolayı biliyorum. Beyaz eşyasını bordan çok kişi alırdı.
Etini alırdı, ayakkabısı.
Ayakkabı konusu, et konusu, bakın çok kişi ete bora gelirdi. Aslında halen geliyorlar. O kırılmış değil. Ondan sonra yani cazip hale gelse. Bir de ben şunu düşünüyorum. E, TOKİ bora biraz daha az geliyor. Şöyle bir şey yapılamaz mı? E, yani kritik yapıyorum. E, nedir? TOKİ'den Niğde'ye Bora ücret daha farklı yapılabilir. Belediye süspansiye eder otobüsçüleri şeyi. Yani daha cazip hale gelinebilir. TOKİ'de az konut yok aslında.
Güzel. Var.
Ondan sonra yani oradan bu tarafa sevkiyat daha şey olur. Ee, bir de mesela şikayet bor, bor otobüslerinin Niğde'nin çevresinden geçtiği şikayet var. Aslında insanlar güç şekilde gidiyorlar. Ta eski terminalin orada iniyor insanlar. Şehir merkezine geliyor. Ee, Borluların Niğde'ye gidişi de aslında zor. Ona rağmen gidiyorlar.
Zorlaştırıldı, evet.
Ee, Bora gelişi biraz kolaylaştırılsa, Niğde Bor otobüslerine ucuz tutulsa, böyle belediye süspansiye etse, o tarz şeyler olsa, e, hem şey açısından e, yani daha kalabalıklaşır, daha şey olur. Ne bileyim bir program olursa tıkkadan gele, gelebilme imkanı olur. Öyle şeyler olabilir mi bilmiyorum. Yani şey kritik.
Ben şimdi yani bunu söyleyince bu söylediklerimin hepsine, hepsine katılıyorum. Ama orada şu da var. Artık şu bor Niğde ayrımını da bir kaldırmamız lazım.
Hayır, ayrım açısından değil.
Ya yani hayır hayır bakın ama.
Yok öyle bir şey.
Bakın ben bazı örnekler vereceğim. Şimdi bir hastane yapılırken mesela o günün rektörüyle ve işte milletvekilleri falan oturduk. Rektör hocam dedi ki Adnan hocam bu hemen Sazlıca kavşağı var. Sazlıca'ya dönüyorsunuz Niğde'ye giderken sol kolunuzun üstünde bir yer var. Dedi ki burayı üniversiteyi, kent ormanının altı.
Kent ormanının altı.
Burayı da üniversiteye tahsis ettirirseniz hastaneyi buraya yapalım dedi. Üniversite hastanesini. Hay hay dedik. Orada büyük çabalarla yine Necmettin Kılıç'ın büyük şeyleri var. Bu işi hallettik. Tamam mı? Hastane oraya yapılacaktı Bor'la Niğde arasında. Tamam mı? Düşünebiliyor musunuz? Bakın. Ee, Niğde'den en kolay ulaşım. Bor'dan en kolay ulaşım. Çiftlikten, Çamardı'dan, Altunhisar'dan, Ulukışla'dan hepsinden en kolay ulaşım. Tam bir ağın ortasında bir hastane. Mükemmel bir şey olurdu. Ama ne yaptık? Onu oradan aldık. Yine Bor Niğde çekişmesi götürdük öbür tarafa koyduk. Bu Bor'un ticaretine, ha, orada aslında konuyu değiştirdik de Bor'un ticareti noktasında da ümitliyim. Biz gerekli altyapıyı oluşturursak. Tabii burada bizim de suç, suçumuz var. Yani belediye olarak ha, arz talep, ha, ben, ben ümitliyim.
Arz, arz talep diyorsunuz. Arzı sunacaksınız, insanlar talep eder.
Şöyle ümitliyim. Bakın. Baktığınız zaman bu organizedeki gelişmelerle beraber eğer bu konut sorununu da çözersek Acil böyle bir konut, artısından bir konut, bir konut daha filan. Bunları da çözersek ben ticaretin de çok daha rahat gelişeceğini, Bor'da bazı şeylerin e, önünün açılacağını düşünüyorum. Kendiliğinden bakın göreceksiniz. O ticarette de ben ümitliyim.
Aslında eskiden bir de şey de vardı. Ee, mesela okul, bir sürü hayırsever bir şeyler de yapardı. Yani e, lobi olayı da vardı. Böyle bir insanlarla görüşme etme, e, hayırsevere bir şeyler yaptırtma. Yani son dönemde aslında onu da göremedik.
Şimdi yalnız buralarda biraz e, çaba göstermek lazım. Biraz da e, gönüllere girmek lazım. Ben hiç unutmuyorum. Mehmet abi ziyaretimize geldi. Mehmet Güleç.
Mehmet Güleç, evet.
Mehmet Güleç ziyaretimize geldi. Otururken abi dedim ya, oradan buradan konuşurken dedim ya bu kadar param var, pulum var abi. Gel dedim bir şey yapalım, bir okul yapalım. Ya dedi benim de dedi kafamdan geçiyor dedi. Niye olmasın dedi. Vallahi bir anda yarım saat içinde valiliğe gittik. Milli Eğitim Müdürünü ayarladım, <laughs> valiyi ayarladım. E, kravatı da aşağı Gürşah'tan aldı Mehmet abi. Kravatı da taktık. Gittik Mehmet abi tak imzaladı geldik. Bak bu kadar. E şimdi orada Onur Ekemen, Atıla abi dev gibi bir okul.
Ve buradan şuna geleceğim. He, doğru, Onur Ekemen okulu, ondan sonra e, şuna geleceğim. Sağlık Bilimleri Fakültesini bir türlü yaptıramadık. Dernek kuruldu, bilmem ne oldu, orayı yıkık. Siz de video çekmişsiniz ondan sonra.
Evet, çektik.
Yani Bor'un adamı mı eksik? Yani neyi bu kadar veya ikna mı edilemiyor? Güven mi yok? Ne oluyor da yani böyle bir şey yapılmadı?
Şimdi şöyle bir şey var. Orada yanlış giden bir şey var. Bunu burada açıklayayım. Yanlış giden şey şu. Daha önceki dönemde Sağlık Bilimleri Fakültesi için ilk girişimde bulunan benim. Senatodan çıktı. Ondan sonra YÖK'ten onaylandı. Sağlık Bilimleri Fakültesi kuruldu.
Doğru, o konular güzel gitti.
Tamam mı? Bunlar güzel gitti. O günün rektörüyle de anlaşmamız şuydu Muhsin Bey'le. Dedi ki yalnız e, bina noktasında bana yardımcı olacağım. Bizim şeyimiz şuydu. Eski devlet hastanemizi bakım, onarım, tadilatını yapacaktık.
Orada
Üniversiteye verecektik. Eğitim öğretim hemen orada başlayacaktı. Başlar mıydı? Başlardı. Yapılır mıydı? Yapılır mıydı? Biz bu kadar zengin miyiz?
evet, dört katlı bina geniş.
Yani yıktık, geniş.
Şu anki, şu anki sağlık bilimleri ne kadar ki?
Ben çok iyi hatırlıyorum. Ha yani ben çok iyi hatırlıyorum. E orada rahmetli Doğan abinin, Doğan Baran'ın e, zamanında yapıldı. Çok büyük emeklerle yapıldı o hastane. Niye yıktık biz bu kadar? Ya bu ülke bu kadar zengin mi ya?
Hayır, yıktınız, yerine niye yapmadınız?
Niye yapmadınız? Her hafta toplanıyoruz. Her ay toplanıyoruz. Tamam mı? İşte e, araba çorbaları falan içiyoruz. Güzel, iyi gidiyor. Hayırsever arıyoruz. Ortada bir şey yok. Bakın bir şey yok.
Ya arkadaş yani orada eğer yapamayacaksanız niye yıktınız?
Evet.
Niye yıktınız? E yüz kırk dört tane daire verdik, sattınız. E on yirmi daireyi oraya vereydiniz, yapaydınız. Onun parasıyla yapaydınız. Yapılmaz mıydı?
Bir de şeyi merak ediyorum. Belediyenin bütçesi ne durumdadır? Siz daha biraz evvel söylediniz. İşte e, sekiz trilyon bıraktım diye. Gerçi o zamanın parası mı?
O zamanın parası. O zamanın sekiz trilyonu.
Yani beş yıl evvelin sekiz trilyonu. E, daire. Şu anki belediyenin durumunda
Borçsuz. Şu andaki ekonomi şeyini bilmiyorum. Yani biliyorum desem yalan olur. Öyle bir şey sormadım da bilmiyorum ama e, şunu söyleyeyim. E, bilmediğim bir şey hakkında yorum yapmam.
Serkan Başkan'a soralım.
Kimseyi zan altında kalmıyorum ama ben yine oradan devam edelim. Yani baktığınız zaman şimdi o gün biliyorsunuz Mesleği Sağlık Bilimleri Fakültesi şu anda Meslek Yüksekokulu'nun içinde eğitim öğretim görüyor.
Evet.
Çocuklar da dinledik. Bayağı da sıkıntılılar. Hadi bunu düşünmediniz. Yıktınız. Peki Bor Belediyesi'nin eski binasında bina yapılancaya kadar eğitim öğretim yapılabilir miydi? Şehrin içinde eğitim öğretim olur muydu? Olurdu. Esnaf yönünden, ticaret yönünden de faydası olur muydu? Olurdu. E bunu niye düşünmediniz? Çok mu zor bunlar?
Evet.
Şimdi yeni benim mesela aklıma gelen bir şey var. Peki Kız Meslek Lisesi boşaldı. Aslında bizim orada bir projemiz var da. Katlı otopark, üstü iş merkezi şeklinde ama bunu biraz öteleyip Kız Meslek Lisesi'ni bakım onarımını, tadilatını Bor Belediyesi'nden yapsak, hemen oraya Sağlık Bilimleri Fakültesini getirsek eğitim öğretim orada devam etse olur mu? Olur.
Ya bir de Bor bu fakülte için ne kadar uğraştı.
Ya benim o günkü amacım şuydu.
Yıllardır, yıllardır değil mi?
Adnan Hoca'yla <clears throat> ilk başlangıçta Adnan Hoca'ya dedim ki hocam bak burada fizik tedavi hastanesi var.
Evet.
Bir şey yapmadım. Üniversitede de ben işletme fakültesinde okurdum. Adnan Hoca da mühendislikte okur. Oradan da tanışırız Kayseri'den. Tamam mı? Sağ olsun bir çaba gösterdi. Mus, e, Mustafa Hocam'ın zamanında başladı. Sonuçta bir
Ondan sonraki gelen rektörler de şu anki dahil hep olumlu baktılar.
şu andaki rektörümüz de bu işi sahiplendi.
Evet.
Allah razı olsun.
Doğru.
Yani hakikaten sahiplendi.
Doğru doğru.
E, kendini de yırtıyor rektörüm.
Takip ediyorum.
Ama biz Borlular olarak bu noktada biraz sıkıntımız var. Ben yine diyorum. Kız Meslek Lisesi'nin orada bakım, tadilat, onarımını yaparız. Okulu buraya getiririz. Tamam mı? Yine eski hastanenin oradaki şeyde yapmak inşallah bize nasip olur. Bunlar yapılamayacak şeyler değil.
Evet.
Bunlar aslında şey ama bu işlere, bu işlere biraz kafa yormak lazım.
Ya geçmişte neler yapıldı?
Bir de bu işlere birazcık takipçilik lazım. Masaya yumruğunu vurmak lazım. Uğraşmak lazım. Şimdi hayırsever arıyorlar. E ben söylüyorum size, Mehmet abi yarım saatte ikna ettim. Akın abi bir şey, Atıl abi bir günde ikna ettik. Gitti imzayı attı yaptı.
Tamam mı? İrfan İlk, Endüstri Merkezi sitesinde İrfan İlk'i şey ettik, ikna ettik.
Bir ara
Rahmetli yaptı okulumuzu koydu.
siz var mıydınız bilmiyorum ama ben Mehmet Güleç'in Okul Aile Birliği Başkanlığı'nı da yaptım. Ee, Mehmet Bey yanında bir iş adamıyla yine geldi. Hatta Milli Eğitim Müdürü de vardı. O zaman Celalettin Ekinci miydi? Öyleydi sanırım ismi.
Herhalde.
Ee, hatta yanındaki iş adamı da Bora bir şeyler yapmak istedi. Milli Eğitim Müdürü cami yapın dedi. O zaman çok komik bulmuştum. Halbuki ise ne? Okul iste yani senin şeyin.
Tabii.
Camiden falan bahsedilmişti. Öyle şeyler olmuştu. Adam da zaten pek e, hani biraz çağdaş biriydi. Düşünmedi. Mesela o, o konu bile değerlendirilemedi. Oradaki bir konu bile değerlendirilemedi. Yani böyle bir konu da vardı.
Şimdi bu buralarda birazcık e, kafa yormak lazım. Biraz ikna kabiliyetiniz olması lazım. Yani bu memlekette hakikaten iyi hayırseverlerimiz var.
Evet.
Yani bu, bu noktada e, baktığınız zaman bak biz üç tane cami yaptık. Bir kısmı belediyeden, bir kısmını hayırseverlerin şeysiyle. E bu kadar okul yaptık. Hep çoğu hayırseverler birbirine sanki yarışıyor gibiydi. Şimdi biz buraya geldik, tıkandık. Hastanede maalesef şu anda e, bir şey yapamıyoruz.